Tarih, sadece zaferlerin ve kahramanlıkların destanı değil, aynı zamanda büyük medeniyetlerin trajik çöküşlerinin de sessiz tanığıdır. İşte bu tanıklıklardan en acısı, bir zamanlar dünyanın göz bebeği olan bir şehrin alevler ve kanla nasıl yok edildiğinin hikayesidir. Bu Bağdat'ın düşüşünün öyküsü. Bir zamanlar Abbasi İmparatorluğu'nun kalbi, bilim ve sanatın başkenti, masallara konu olan görkemli Bağdat şehri, medeniyetin parlayan yıldızıydı. Sokaklarında filozofların, alimlerin ve şairlerin dolaştığı, kütüphanelerinin eşsiz eserlerle dolu olduğu bu şehir, İslam'ın altın çağına ev sahipliği yapıyordu. Ancak doğudan yükselen kara bulutlar, bu parlaklığın üzerine bir kabus gibi çökmek üzereydi. Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han'ın liderliğindeki acımasız Moğol ordusu, durdurulamaz bir fırtına gibi yaklaşıyor, geçtiği her yeri küle çeviriyordu. Ve şimdi bu fırtınanın hedefinde Bağdat vardı. bin iki yüz elli sekiz yılının o uğursuz kışında, yüz binlerce askerden oluşan devasa Moğol ordusu, Bağdat'ın heybetli surlarının önünde belirdi. Şehrin üzerinde ölüm sessizliği kol gezerken, Hülagü Han Halife Mustasım'a bir elçi göndererek son bir şans tanıdı. Teslim ol ve canını bağışlayalım. Ancak halife, şehrinin ve ordusunun gücüne duyduğu kibirli bir güvenle bu teklifi reddetti. Bu red sadece bir şehrin değil, bir çağın da ölüm fermanı olacaktı. Moğolların devasa mancınıkları ateş kusmaya başladığında, Bağdat'ın bin yıllık surları bu eşi benzeri görülmemiş saldırı karşısında günbegün zayıfladı. Şehir umutsuzca direniyordu ama kader ağlarını çoktan örmüştü. Kuşatmanın on üçüncü gününde Moğollar zayıflayan surlarda bir gedik açmayı başardı. Artık hiçbir şey onları durduramazdı. Şehrin kapıları sonuna kadar açıldı ve vahşet Bağdat'ın sokaklarına bir sel gibi yayıldı. Binlerce Moğol askeri önüne çıkan her şeyi kadın, çocuk, yaşlı demeden acımasızca katletti. Bir zamanlar bilimin ışığıyla aydınlanan sokaklar şimdi çığlıklar ve kan gölüyle kaplanmıştı. İnsanlık tarihinin en büyük kütüphanelerinden biri olan Bilgelik Evi, Beytül Hikme, içindeki paha biçilmez milyonlarca el yazması eserle birlikte ateşe verildi. Rivayet edilir ki, Dicle Nehri günlerce yakılan kitapların mürekkebiyle siyaha, katledilen yüz binlerce masumun kanıyla da kırmızıya boyandı. Halife Mustasım ise yakalanarak, Moğol geleneklerine göre kan dökülmeden, bir kilime sarılıp atlar tarafından çiğnetilerek trajik bir şekilde can verdi. Bağdat düştüğünde geriye sadece harabeye dönmüş bir şehir, yanık binalar ve sokakları dolduran cesetlerin bıraktığı derin bir sessizlik kalmıştı. Bu yıkım sadece bir şehrin sonu değil, aynı zamanda İslam'ın altın çağı olarak bilinen parlak bir devrin de acı sonuydu. İnsanlığın biriktirdiği yüzlerce yıllık bilgi, sanat ve bilgelik, Dicle'nin sularına karışıp sonsuza dek kayboldu. Bağdat'ın düşüşü, medeniyetin ne kadar kırılgan olabileceğinin ve birikimlerin bir anda nasıl yok edilebileceğinin en acı kanıtı olarak tarihin karanlık sayfalarına kazındı. Bu bir imparatorluğun çöküşü ve bir medeniyetin gözyaşları içinde son buluşuydu. Ve o günden sonra dünya bir daha asla eskisi gibi olmadı. Çünkü tarih en büyük derslerini en derin yaralarla öğretir.